Zırhını ve küpelerini Pandavalara sadaka olarak veren bir adam için.
Zırhım benim yeteneğim ya da kabiliyetim değil. Sadece bir kalkan. Ben Duryodhana'nın kalkanıyım. Bunu arkadaşlığım sağlıyor. Bu benden ve hayatımdan çok daha önemli bir dostluk. Ben her zaman arkadaşıma sadık olmuşumdur. Bugün de aynını yapacağım.
Neden hepimizi buraya çağırdın dayı?
Ne? Ben kimseyi bir yere çağırmadım ki, sen neden bahsediyorsun? Savaş hakkında bizi yönlendirmek için herhalde.
Hepinizi buraya ben çağırdım. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ama neden? Bizi neden çağırdın Karn?
Size anlatacağım. Ama önce herkes bir gelsin. Bir savaşçının gelmesini bekliyorum.
Kimsenin aklına bir şey gelmeden buraya gelmek için herhangi bir nedenim olmadığını söylemem gerek. Buraya sadece Angraç beni çağırdığı için geldim. Bu böyle biline.
Bizi bu toplantıya çağırma sebebinin gerçekten ne olduğunu bilmek istiyorum dostum.
Bu savaşı kazanmamız için hepiniz Duygularınızın etkisi altında kalarak büyük bir hata yapmak üzereydiniz. Gerçek bir dostun olarak bunu yapmana asla izin veremem. Ben Rade Karn'ım ve hepinize bir teklifim var. Bence mutlaka Kral Bişma, Kuru ordusunun komutanlığına geri getirilmelidir. Bu vesileyle ilan ediyorum ki Kral Bişma savaş alanında ordunun başında olduğu sürece Rade Karn orada görünmeyecektir.
Sen ne diyorsun dostum? Bu savaşta en çok, en çok yakın dostuma ihtiyacım var. Bunu nasıl söylersin?
Kral Bişma'dan daha mı çok? Hayır dostum. Hata yapıyorsun. Ben zırhımı kaybettim. Kral Bişma Hastinapur'un kalkanıdır. Ona benden daha çok ihtiyacın var. Kabul ediyorum ki Kral Bişma, Kuru ordusunu yönetecek en iyi adamdır. Her konuda benden kabiliyetlidir. Ben bile daha iyisini yapamam. Ben yetenekliyim. Ama Kral Bişma zekası ve cesaretiyle tanınan bir kraldır. Ben de onun aklına ve tecrübesine saygı duyuyorum. Eğer Kral Bişma benim savaştan uzak durmamı istiyorsa, bunun için iyi bir nedeni olmalı. Bu herkes için faydalı olacak. Tüm bunları Hastinapur tahtına çıkmanı istediğim için yapıyorum. Hedeflerine ulaşman için binlerce kez hayallerimi feda etmeye hazırım Prens Duryodhan.
Sen olmadan Kurular bu savaşı kazanamaz. Lütfen konumunu geri kabul et. Sana şükürler olsun Yüce Tanrım!
Şükürler olsun Yüce Tanrım!
Baba, çok geç oldu. Artık dinlenmek zorundasın.
Asıl sen dinlenmelisin sevgili oğlum. Yarın savaşta kendini gösterecek ve yeteneklerini sergileyeceksin. Yarın benim için çok büyük bir gün olacak. Çünkü oğlum tarihin en büyük savaşının bir parçası olacak. Seninle gurur duyuyorum. Çok büyük bir savaşçı olacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.